Selamünaleyküm ve aleykümselam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber artık bir yıldır kullanmadığım bir telefonla beraber, kendi telefonumla beraber videomuzu yapıyoruz. Bir şey diyeyim mi size? Ben bu telefonu bir yıldır, ya abartmasız bir yıldır kullanmıyorum. O videoları falan zaten annemin telefonundan yapıyordum bunda virüs olduğu için. Virüs bundan gitti. Yani arada sırada çıkıyor da o kadar değil.
I'm so ready for this.
Milattan önce kalma yani. Biz bu hesabı milattan önce kalma diyelim. Bak annemin yani telefondaki hesapta Shed diyorum. Lily yok, Meg yok, Melody yok. Ondan sonra Angela yok, Amber yok, RT yok, Miko var. Ondan sonra Cema, Pam yok. Ondan sonra Surge yok, Lou yok, Mr. P yok. Ebesinin nick'e kadar karakter yok annemin hesabında. Ama ve lakin, ama ve lakin biz ne yapacağız şimdi? Artık bu hesapta video gelecek. Milattan önce kalma hesaplandı. Milattan önce. Ben bu hesapta normalde Surge main'dim. Amber ve Meg falan gelince
Muy caliente.
bak benim bu hesapta en sevdiğim karakter şüphesiz Amber. Neden söyleyeyim size. Hem ateşi kesintisiz, yani vuruşu kesintisiz ve de çok can götürüyor bir tane vuruşunda. Ne oluyor? Allah belanı versin. Virüs gitti, Allah bela. Allah senin belanı versin. Yemin ederim bu hesap milattan önce kalma ya. Milattan önce kalma hesapla oynuyorum akıl.
I'm muy caliente.
Benim küçük bir yere. Bir dakika. İyi olur da.
Allah senin belanı. Oğlum bu çok
This is fine.
Kedi yok ettiğimiz andan itibaren annesi. Oğlum herkes artık ya aga be, Edgar dönemleri. Edgar ilk çıktığı zamanlarda herkese beleş verilmişti ya.
I'm actually on fire.
Evet, milattan önce kalma hesapla yenildik. Hayır, haritanın ismini niye Fire in the Hole yaptı gerçekten.
Wow, so much heat.
Ooh, you got destroyed.
Ya yemin ederim milattan önce kalmış hesapla oynuyorum ya. RT'nin kostümü vardı bende. Oha anasını avradını. 4310 tane. Bir dakika. Mücevher varsa işin içinde anasını avradını. Şu 6. yıl mı? Kaçıncı yıl? Ya bu 6 neyi temsil ediyor ya? Bak şimdi. Benim birkaç yüzlük de şundan alabilirsem, şundan kazanabilirsem. Ya sinirden şimdi ekranı kıracağım ya. Dokunmatiği bozulacak ya.
Hot, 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 hot. Hot.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ebesinin nikahı kadar ondan var. Neyse, neyse. Neyse. Şimdi bu Bad Randoms. Bilmem ne geç işte.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Bakın benim herhangi bir şekilde birkaç yüzlük daha şundan edersem eğer ki Tek yüzlükten falan alırsam oldu.
Player one, get ready.
Keep it frosty.
Niye? Ben niye şu kostümü almak istiyorum?
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Şu kostümü almak istiyorum. Ama alamıyorum. Şu kostümden ikisinden birini alacağım. Ama alamıyorum çünkü yok. Yeter ya.
You just wouldn't listen.
Oğlum bu hesap milattan önce kalmış.
Remember my name. Yeah!
And breathe.
Words aren't always enough. Ha! You got spooked. This could get dangerous.
En son Oğlum bende nasıl zombi bilmem ne. Evet.
Is that Spike?
Bende nasıl bu var lan?
Fetch!
Ben bu güncelleme gelmeden önce ben bu telefonu bırakmıştım virüslendi diye.
I got you good!
Ana bu da yok bende. Ebesinin nikahı kadar kostüm var. Hı. Hı. Ben bunu çıkardığımı hatırlamıyorum lan. Aga bu kostüm iyidir. Oğlum benim bilmediğim kostümler mi çıktı bu hesaba ya? Ben hiç bu kostüm almamıştım bu hesabı bıraktığımdan beri. Vampirimo. Güzel. En güzel. En sevdiğim kostümlerden biri Vampirimo. Ben bu hesapta nasıl oynayacağım ya? <clears throat> Hayır, akıyor. Bu telefonda virüs vardı. Onu düzeltmeyi bir şekilde becerdik. Ama yine virüs var. Sadece az çıkıyor reklam.
Ben bunu nasıl tamamen düzelteceğim acaba? Bak bunda bu kostümler falan vardı. Bu panda kostümü de vardı. Koala da vardı. Colt'ta bu önceden çıkmıştı. Ya bu önceden almışım yani galiba yanlışlıkla mega kutuna falan, mega kutunun olduğu yıllarda. Geri gelmişti de o zaman değil. Bak Karamela Colt'u da çok sevdiğim bir kostümdür. Ama bu kostüm daha iyi. Bakın ben de Zom Brock, Teypli Brock, Brock sahilde, yeni kesim Brock, Super Ranger Brock kırmızı. Bak bu galiba ya birkaç yıldır girmediğim için verilmiş. Buna benzer şeyler. Onu geçtim. Bunu bilen filan almamıştım ben. Yani birçok şeyi almamama rağmen bu hesapta var yani nedense. Acaba bu hesabı satsam diye mi düşünüyorum? Satsam diye düşünüyorum da. Yok ya, ben bu hesaba o kadar emek vermiştim. Yok, bunlar zaten kostüm yok. Burada falan var. Tamam. Hadi bak Darryl'da Supercell'e katılmaya çalışıyorum, katılamıyorum. Şunu nasıl yapıyoruz ya Supercell'e katılmayı? Bakın bende birçok şey yok. Bu var. Bak bu da var. Bu sevdiğim kostümlerdendir. Bak 8 bit klasik var bende. Ana bu ne çıktı la bende? Vallahi çıkardığım hatırlamadığım birçok şey var. Ben şu domuz birincisini ne ara çıkardım? Ben bunu geç. Bu Allah belanı vermesin. Ya Brawl Stars ben senin de. Ben en son nerede kalmıştım? Ben Frank Edgar. Edgar'da da bu kostüm var. Kara maskeli Edgar.
Tamam, bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim. Vazgeçtim. Otis'i geçmedim. Otis'i de geçmişim. Üstlerde mi bakıyordum ben ya? Bulmaya çalışıyoruz, evet. Nerede kaldık biz? Buna baktık, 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 buna baktık. Daha da bir şey kalmadı ki. Aga buradaki tüm herkesi kıdemli üye yapmak zorunda olan ben miyim ya? Evet. Bir aydan öncesi atıyoruz. Sen bir ay girmeyen atılır. Gerçi benim dışında çünkü bu telefon virüslü. At abicim şunu. Bir aydan önce olan herkese atıyoruz. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Milattan önce kalma telefonla milattan önce kalma Brawl Stars hesabı ile oynadık. Hem de gelmişken Ultimate Custom Night oynamayalım. Oynamadan olur mu? FNAF'ın. Burada tecrübelendim ama hala birçok şey yapamıyorum. Lefty işi bozuyor zaten. Bu APK bile. O kadar para verecek gibi gerizekalı değilim ben. Işık ışık ışık. Işık ışık. Git. Allah belanı versin. Evet, tamam.
Niye? Ulan akü. Işık tut. Ya oğlum bu oyun ne kadar zor. Ben oynamayı unuttum. Ben normalde burada eleştiri videoları yapardım zaten, biliyorsunuz. Lan git. Bak git güzel kardeşim. Ben satayım gidiyor. Oh be. Ne olur anime çıkmasın. Ne olur anime çıkmasın. Ne olur anime çıkmasın. Animeden nefret ediyorum. Tabii FNAF animelerinden. Neden böyle derim sizce? Çünkü cinsel ben sevdiğim bir şey. O da anime olduğu için. Yani bak şimdi. Power Challenge Challenge kaç ne ya? Eski arkadaşlar. Springtrap. K3 lan. Go. Başla. Başla akıyor. Allah belanı. Baştan. A3.